Merhaba Boğa burçları ve yükselen burcu boğa olanlar, online falcılar Firuze'ye hoş geldiniz. Evet, Nisan 2017 yorumlarını yapmak üzere buradayız sevgili boğa burçlarının. Evet efendim, bakalım boğa burçları Nisan 2017'de neler yaşayacaklar, nelerle uğraşacaklar, nasıl gidecek, aşk hayatları, iş hayatları birlikte değerlendireceğiz. Ben kartlarınızı sizden önce karıştırdım. Tabii her zaman hatırlatıyorum, buradaki yorumlarımız kişiye özel yorumlar değil. Eğer kişiye özel yorumlar yaptırmak istiyorsanız yine müşteri hizmetleri numaramızdan ya da yine onlinefalcilar.com sitemizden 0888 228 77 00 arayarak biri tuşlamanız yeterli olur. Oradaki uzman arkadaşlarımızla görüşmek için. Yine uzman arkadaşlarımız biliyorsunuz Türkiye'nin en uzman yorumcularını sizler için bir araya getiriyoruz. Kendileriyle sizin hemen bir tık uzağınızda olmalarını istiyoruz çünkü. Yani basit fal siteleri tabii ki onlar da bir şey diyemiyorum buradan ama yani böyle emeğinizin, daha doğrusu verdiğiniz, ödediğiniz paranın karşılığını almak istiyorsanız bizi tercih etmenizi rica ediyoruz. Hemen ben size sevgili boğalar ilk kartınızla başlayacağım. Hafta hafta gideceğiz. Efendim neler olacak bakalım Nisan ayında. Nisan ayında ilk haftasında bazı konularda hızlı gelişmeler bekliyor olabilirsiniz sevgili boğalar. Fakat bu gecikmeler maalesef sizin birazcık canınızı sıkabilir. İşte neden olmuyor, niye işte istediğim kadar hızlı gerçekleşmiyor bazı durumlar diye düşünebilirsiniz. Fakat mücadele, çabadan vazgeçmememiz gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz bir şeyleri gerçekleştirmek istiyorsak mutlaka ama mutlaka biraz mücadele etmeliyiz. Bu konuda hemen kısacık bir şey anlatacağım size. İşte adam bir gün demiş ki Allah beni yarattı. Tamam yarattı seni. Benim karnımı doyurmak zorunda. Peki ne yapacaksın? Gideceğim ben bir caminin kapısında işte bir yere oturacağım. Orada bekleyeceğim. Mutlaka benim karnım doyacak. İşte ısınacağım. Başka şeyler olacak. Bir şey yapmayacak mısın demişler. Hayır, hiçbir şey yapmayacağım. Allah beni yarattı. Bana bir şekilde vermek zorunda bütün nimetlerini demiş. Peki demişler, yani bir dene, biz zannetmiyoruz ama hepimiz çalışıyoruz, çabalıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Yani bir lokma için bile belli bir çaba gösteriyoruz. Demiş ki yok demişlermiş ya, ben gideceğim oraya yatacağım, hiçbir şey de yapmayacağım. Peki gitmiş, bir gün geçmiş, iki gün geçmiş, bu adamcağız aç tabii. 3 gün geçmiş, 5 gün geçmiş, bu adamcağız aç, hiçbir şey yapmıyor. Birileri orada gelip işte ölmüşlerinin ruhu için çorba dağıtırlarken derviş birden hani birazcık da hasta tabii, üşütmüş yani, orada kala kala taşların üzerinde oturuyor. Allah bana yardım edecek mecbur diye <coughs> yapmış.
Allah Allah. Hemen bir tanesi bunu fark etmiş orada çorba dağıtanlardan ve hemen getirmiş bir tas çorba sunmuş dervişe. Yani buradaki aslında özü şu, bu anlattığım hikayenin, hiçbir şey yapmıyor olmak çok çok önemlidir. Hiçbir şey yapmıyorsak bile derviş öksürmüş, ona bir tas çorba gelmiş. Mutlaka güzel şeyler olabilecek bizim hayatımızda da. Fakat biraz çaba göstermemiz lazım. Oturduğumuz yerden bir şeyleri beklemememiz gerekiyor. Dervişin tabii ki tek amacı karnının doymasıymış. Bizim daha büyük problemlerimiz olabilir. Ödenecek borçlarımız, ne bileyim işte kavuşmak istediğimiz, sevdiğimiz birileri. Bir şeyler mutlaka var hayatımızda. Fakat çaba göstererek ancak bunları yerine getirebileceğiz. Nisan ayının başında hemen size küçük bir hikayeyle de giriş yapmış oldum. Yine Nisan ayında aile hayatınızla ilgili bir takım problemler olabilir. Fakat bunlar tabii ki küçük problemler. Bunlar güvenle alakalı bir takım problemler olabilir. Yani onun için dikkatli olmanız gerekiyor. Yani ailenizde ya da sevdiklerinizle aranızda güven konusunu asla ihmal etmemeniz, güvensizlik duyulmaması için elinizden geleni yapmanız gerekiyor sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Yine Nisan'ın ikinci haftasına baktığımızda, Nisan'ın ikinci haftasında eğer aklınızda bir karışıklık varsa ilişkinizle ilgili, yani kalbi boş olan boğalar, işte sevdikleriyle, sevgilileriyle, partnerleriyle alakalı ya da işte kimse yoksa hayatınızda böyle birkaç tane birden böyle aşk teklifi ya da işte etkileneceğiniz insanlarla karşılaşabilirsiniz. Yine hayatınızda biri var ve siz bu insandan ayrıysanız, ayrıldıysanız, işte birazcık böyle sıkıntılar yaşadıysanız da belli konularda bir uzlaşma durumuna da geçebilirsiniz. Nisan ayının ikinci haftasında bir barışma, bir yeniden başlangıç kartınız da yine Nisan ayının ikinci haftası için sizinle birlikte olacak. Tabii ki aşk hayatında ya da iş hayatında hiçbir problem olmayan sevgili boğalar ise daha da iyisini yaşamak üzere yol alacaklar hayatlarında. Çünkü güzel enerjiler aldıkları bir hafta olacak. Özellikle duygusal ilişki konusunda Nisan ayının ikinci haftası. Evet, yine Nisan ayının ikinci haftasında kanatlarınızı açarak uçmak isteyeceksiniz. Kimseye bağımlı kalmak istemediğiniz bir hayat oluşturmak isteyeceksiniz. Ve aslında bu kabiliyetlerin hepsi sizin içinizde var. Özünüzü kontrol ettiğinizde göreceksiniz ki siz aslında her şeye vakıfsınız. Fakat sadece o kanatları bir kaldırmak gerekiyor. Yani işte o öhö var ya az önce anlattığım, o öhöyü eğer yapabilirseniz birçok şeyin arka arkaya istemediğiniz kadar çok fırsatın önünüze yığıldığını adeta görebileceksiniz.
Bu arada yine ikinci haftamızda bilmediğiniz ama sizden saklanan bir takım şeyler ortaya çıkabileceği gibi yine bilinçaltınızla ilgili de bir takım konular gündemde olabilir sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Üçüncü haftamıza baktığımızda, üçüncü haftamızda bir organizasyon yapmak isteyebilirsiniz. İşinizle ilgili, işte aşk hayatınızla ilgili ya da başka konularla ilgili bir organizasyon gerçekleştirmek isteyebilirsiniz. Belki de işte sosyal bir etkinlik de planlamak isteyebilirsiniz. Bu organizasyonla ilgili böyle çok biraz telaşlı olacağınızı ve yine Nisan ayının 3. haftasında geçmişle de yüzleşmeniz gerektiğini görmekteyim sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Yine 3. haftada para konusunda eğer endişeleriniz varsa bu endişelerinizin bir kısmı çözülüyor nihayet sevgili boğalar. Biliyorum bu sene çok sıkıntılar yaşadınız. Fakat artık yani o belirli olmayan iş konuları, işte ne bileyim böyle anlaşmalar, işte ne olacak, ne yapacağız, işte kazanabilecek miyiz dediğiniz şeylerin yavaş yavaş böyle yani ilk sinyallerini almaya, yakalamaya başlayacaksınız. İşle ilgili kaotik durumlar olsa bile para konusundaki bazı durumlarınız çözüme kavuşacak sevgili boğalar Nisan ayının 3. haftasında. 4. haftaya geldiğimizde geçmişle ilgili bir takım konular gündeminizde olabilir ya da çocuklarınızla ilgili yine bir takım konular da gündeminizde olabilir. Yine 4. haftada bir güçlenme durumu söz konusu olacak ve kendinize özgüveninizin tavan olacağı bir hafta yaşayacaksınız inşallah. Yine 4. haftada aklınızdakileri güvenle ifade etmekte birazcık zorluklar yaşayacaksınız. İşte bu konuda birilerinden, işte sizin daha üstünüzde gördüğünüz, işte feyz alabileceğinizi düşündüğünüz birilerinden destek alabilirsiniz, rehberlikler alabilirsiniz. Kendi iradenizle, kendi gücünüzle, kendi otoritenizle her şeyin üstesinden gelebileceğiniz bir hafta olacak Nisan ayının son haftası. Evet, yine Nisan ayı ile ilgili olarak hafta hafta gittikten sonra bakalım Nisan ayında en çok hangi konular bizim gündemimizi işgal edecekler, hemen onlara bakacağız. Evet, yeniden başlangıçlar yapabilirsiniz. Yeniden başladığınız her ne olursa olsun Nisan ayında bunu unutmayın lütfen. Hepsi çok verimli olacak. Aşksa aşk, işse iş, eğer komşuluksa evse ev, yani bir şeylere yeni başlıyorsanız Nisan ayında emin olabilirsiniz. Güzel gelişmeler ve çok verimli, güzel, işte bire bin alacağınız şeyler yapabilirsiniz.
Yine Nisan ayında çok şanslı, bakın çok bereketli bir dönem olacak sizin için. Harika kartlar açılıyor. Fakat bu arada bazı konularda da yine işte beklediğiniz tam olmayabilir. Bu kadar bereketin, bu kadar güzel şeylerin arasında küçücük ufacık da işte beklentileriniz dört dörtlük değil de hani dört üçlük falan da olabilitesi olabilecek konular gündeminizde olacak. Bir hayal kırıklığı da belki yaşayabilirsiniz ama bu kadar güzelliklerin içerisinde o da artık tuzu biberi diyelim sevgili boğalar. Evet efendim, Nisan ayı yorumlarınız burada sona eriyor. Bu arada hemen şunu hatırlatmak istiyorum. Aşk melek kartlarınızı haftalık, aylık, günlük, hatta her gün arka arkaya bazen paylaşımlar yapıyoruz. Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Instagram adresim biliyorsunuz artık online falcılar olarak geçiyor. Beni o şekilde arayıp takip edebilirsiniz. Yine Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Orada da kartlarımızı paylaşıyoruz. Bu arada aşk ve evlilik falınızla ilgili olarak da yine daha önceden yüklediğim gibi tüm burçlar için aşk ve evlilik falını da izleyebilirsiniz. Bu arada lütfen kişiye özel açılımlar için bizi aramayı da unutmayın. Sizlerin sesini duyarak yanımızda olduğunuzu hissetmeye her zaman ihtiyacımız var. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.